Temaya hazırlık. Atatürk'ün yaşamı hakkında neler biliyorsunuz? Mustafa Kemal Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğmuştur. Babası Ali Rıza Efendi, annesi Zübeyde Hanım'dır. Türk Kurtuluş Savaşı'nın askeri ve siyasi lideri, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve bin dokuz yüz yirmi üçten bin dokuz yüz otuz sekize dek görev yapmış ilk cumhurbaşkanıdır. Milli bayramlarımız nelerdir? yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı, otuz Ağustos Zafer Bayramı, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı, on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü. Marşımız ve bayrağımız neyin sembolüdür? Bağımsızlığımızın sembolüdür. Atatürk'ün anıt mezarı nerededir? Atatürk'ün mezarı Ankara Anıtkabir'de bulunmaktadır. Mustafa Kemal Atatürk'ün bir çocukluk anısını araştırınız. Bunu sınıfta arkadaşlarınıza sununuz. Dünya Askeri Liseler Şampiyonu. Mustafa Kemal, Şemsi Efendi Okulu dördüncü sınıfa giderken koşuda Selanik şampiyonu olmuştu. Selanik Askeri Rüştiyesi ve Manastır Askeri İdadisi'ne giderken koşuyu bırakmadı. Arkadaşlarıyla her gün antrenman yapardı. Özellikle Manastır Askeri İdadisi'nde, şimdiki askeri lise, bir mil, bin altı yüz dokuz metre koşusunda okulun yıldızıydı. Yarış başlar başlamaz öne geçer ve yarışı önde götürürdü. Bir mil koşusunda geçildiği görülmemişti. Askeri liseler arasındaki koşu yarışında Mustafa Kemal ülke şampiyonu olmuştu. Aynı yıl Manastır'da düzenlenen Dünya Askeri Liseler Şampiyonası'nda bir milde birinci olarak dünya şampiyonu olmuş ve altın madalya kazanmıştı. Mustafa Çiftlikte. Ali Rıza Efendi öldüğünde Zübeyde Hanım henüz yirmi yedi yaşındaydı. Parası yoktu. Kocasının emeklilik maaşı aileyi geçindirmeye yetmiyordu. Zübeyde Hanım ne yapacağını bilmiyordu. Çocuklarını okutmak istiyordu ama parası olmadığı için okutamıyordu. Karınlarını bile doyurmakta güçlük çekiyorlardı. Kardeşi Hüseyin Ağa'nın Selanik yakınlarında bir çiftliği vardı. Hüseyin Ağa onları bu çiftliğe davet etti. Zübeyde Hanım, çocuklarını okutmak istediği için çiftliğe gitmek istemedi. Fakat geçim sıkıntısı artınca çocuklarını alarak bu çiftliğe yerleşti. Böylece Mustafa ve kardeşleri okuldan uzaklaşmak zorunda kaldılar. Hüseyin Ağa iyi, yiğit ve cesur bir adamdı.
Mustafa'yı çok sevdi. Onu yiğit ve cesur bir erkek olarak yetiştirmek istedi. Mustafa okuldan ayrıldığı için çok üzgündü. Ama kısa bir süre sonra çiftlik hayatına alıştı. Temiz hava, iyi beslenme, bol spor ona çok iyi geldi. Mustafa çiftlikte atlara bakıyor, tavukları, koyunları, keçileri, inekleri besliyor, çiçekler yetiştiriyordu. Özellikle ata binmekten çok hoşlanıyordu. Mustafa çiftlikte en çok kız kardeşi Makbule ile oynuyordu. Bir gün dayısı Mustafa'yı yanına çağırdı. Mustafa, senin bundan sonra en önemli görevin bakla tarlasını kargalardan korumaktır, dedi. O günden sonra Mustafa bakla tarlasını kargalardan korumaya başladı. Kız kardeşi Makbule de tarlada ona yardım ediyordu. İkisi kargaları kovalıyor, tarlayı düşmanlardan kurtardık, diyerek seviniyorlardı. Kısa bir süre sonra çiftlikte kargalar azaldı. İki kardeş kargalara karşı savaşı kazanmışlardı. Tarlayı kargalardan başarıyla koruyan küçük Mustafa, bir gün gelecek ülkesini de düşmanlardan koruyacaktı. Mustafa, bakla tarlasının yanına bir kulübe yaptı. İçine de bir ocak ekledi. Böylece aşırı sıcak ve soğuktan korunacak yerleri oldu. Yazın yemek için kavun karpuz yetiştirdi. Kulübede yemekler yapıp kız kardeşlerine ikram etti. Tarlada bekçilik yaparken bazen canı sıkılıyordu. Bu nedenle ağaçtan bir tambura yaptı. Üstüne teller taktı. Tambura çalarak kız kardeşini eğlendirdi. Bununla da kalmadı. İçinde büyük bir çalışma arzusu vardı. Çiftlikte arızalanan arabaları ve aletleri tamir etti. Tavuklar için yeni kümesler yaptı. Her işten anlayan genç bir delikanlı oldu. Çiftlik hayatı güzeldi. Ama çiftlikte okul ve öğretmen yoktu. Mustafa okuyup büyük bir adam olmak istiyordu. Çiftlik yakınlarında bazı öğretmenlerden özel dersler aldı. Ancak bu dersler onun yetişmesi için çok yetersizdi. Mustafa okula gitmek, mutlaka okumak istiyordu. Selanik'te bir teyzesi vardı. Mustafa Selanik'e döndü. Teyzesinin yanında kalarak okula yeniden gitmeye başladı. Mustafa çiftlikte güçlü kuvvetli bir genç olmuştu. Ata binmeyi, silah kullanmayı, yemek yapmayı, hayvanlarla ilgilenmeyi, ağaç, çiçek, buğday, sebze ve meyve yetiştirmeyi öğrenmişti. Ama okumadan büyük adam olan hiç kimse yoktu. Bu nedenle Mustafa da mutlaka okuyup büyük adam olmak istiyordu. Mehmet Hengirmen kısaltılmıştır. Birinci etkinlik. Metni bir kez de sessiz okuyunuz. Anlamını bilmediğiniz sözcük ve sözcük gruplarını belirleyip aşağıya listeleyiniz. Bunların anlamlarını, içinde geçtikleri cümleleri dikkate alarak tahmin ediniz.
Daha sonra sözlüklerinizden bulduğunuz anlamları kelime defterlerinize yazınız. Yiğit. Güçlü ve yürekli, alp, kahraman, mert. Yiğit güreşçiler meydanda güreş tuttu. Bakla. Bakla, baklagiller familyasına adını veren, gıda ve yem bitkisi olarak tarımı yapılan tek yıllık bir bitkidir. Tarlaya bakla ektik. Tambura. Türk halk müziğinde kullanılan, cura, bulgari, çöğür, bağlama gibi telli ve çalgıçla çalınan çalgıların genel adı. Tambura çalmayı dedemden öğrendim. İkinci etkinlik. Siz olsaydınız bu metnin hangi bölümünü, nasıl resmederdiniz? Arkadaşlarınıza anlatıp yazınız. Bakla tarlasını kargalardan korumalarını resmederken kardeşini de eklerdim. Çünkü beraber koruyorlardı. Üçüncü etkinlik. Aşağıdaki hikaye haritasını, okuduğunuz metne uygun olarak doldurunuz. Kahraman Mustafa. Yer. Zübeyde Hanım'ın kardeşi Hüseyin Ağa'nın çiftliği. Zaman. Atatürk'ün çocukluk zamanları. Olay. Geçim sıkıntısı nedeniyle Mustafa ve ailesinin, dayısının çiftliğinde yaşamaya başlaması ve Mustafa'nın burada yaşadıkları. Dördüncü etkinlik. Mustafa, çiftlik yaşamı boyunca neler öğrendi? Bu bilgiler sonraki yaşamını nasıl etkilemiştir? Düşüncelerinizi yazınız. Hayvanları beslemeyi, ata binmeyi, tarlada bekçilik yapmayı, tamir işlerini öğrendi. Bu bilgiler sonraki yaşamında onun iyi bir lider olmasını sağlamıştır. Beşinci etkinlik. Öyküdeki eş ve zıt anlamı olan sözcükleri belirleyiniz. Bunları eş ve zıt anlamlılarıyla listeleyiniz. Cesur. Eş anlamlısı, yürekli. Güçlük. Eş anlamlısı, zorluk. Sıcak. Zıt anlamlısı, soğuk. Sevinmek. Zıt anlamlısı, üzülmek. Altıncı etkinlik. Aşağıdaki cümleleri okuyunuz. Noktalı yerlere gelmesi gereken adları verilenlerin arasından seçip yazınız. Zübeyde Hanım, Makbule ve Mustafa'yı alarak çiftliğe gitti. Mustafa çiftliği çok beğendi. Dayısına ait bu çiftlik çok büyüktü. Mustafa'dan ayrılmak istemeyen annesi, onun çiftlikte kalması gerektiğini söylüyordu. Mustafa çiftlikten ayrılıp Selanik'teki teyzesinin yanına gitti. Yedinci etkinlik. Cümleleri ama, fakat, ancak, veya, ya da sözcüklerinden uygun olanlarıyla tamamlayınız.
Maç yapacaktık fakat topumuzu bulamadık. Beni, babam ya da annem alacak. Adam çok yorulmuştu ama yarışa devam etti. Pikniğe gideceklerdi ancak yağmur yağmaya başlayınca vazgeçtiler. Parkta oynayalım veya eve gidelim.